Yemin yeni bölümde neler olacak? Tüm sorular ve merak edilenler analizimizde. Analize geçmeden önce Gülperi artık güçlü durmalı ve Beyhan'a kendini ezdirmemeli diyenler videomuzu beğenin, kaç kişi olduğumuzu görelim. Dizinin yeni bölümünde Savaş yine çiftliği Emir'in elinden almak için planlar yapacaktır. Bu konuda Beyhan da baskılarına devam edecek. Diğer taraftan Gülperi'nin sürekli Yiğit'in yanında olması hem Beyhan'ı hem de Savaş'ı rahatsız edecek. Gülperi büyük çıkmaza girecek. Emir, Gülperi'nin çaresizliğinin farkında olacak. Bir kez daha Gülperi ile konuşmak isteyecek. Emir'in bu tavrı Savaş'ı oldukça rahatsız edecek. Savaş ve Gülperi arasında olaylar yaşanacak. Gülperi artık kendini Beyhan'a ezdirmek istemeyecek. Dizimizin yeni bölümünde birbirinden heyecanlı sahneler bizleri beklerken, Savaş'ın artık Emir ve Gülperi'nin arasından çekilmesini isteyen kaç kişi olduğunu videomuzu beğenerek sesimizi senariste duyurabiliriz. Analiz videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.